Sayın seyirciler, uzaya gidecek ilk Türk belli oldu. Talihli isim seyahat öncesi yoğun bir hazırlık programından geçecek. Sertifikasını aldıktan sonra da uzaydan dünyayı seyredecek.
Toplar döndü, çekiliş yapıldı. Uzaya gidecek ilk Türk artık belli. Çekilişe yaklaşık 5000 kişi katıldı. Nefesler tutuldu, heyecan dorukta. Kolay değil, çekilişin galibi ödül olarak uzaya gidecek.
Biraz şaka gibi geliyor. Evet, hani uzay daha önce yapılmamış, ilk defa bir uzay turisti kavramı var. Dünyadaki ansiklopedik bilgi olarak kendisi ismi geçecek diyebilirim.
Şanslı numaralar eski futbolcu Pascal Nouma tarafından çekildi. Uzaya gidecek ilk Türk İzmir'den çekilişe katılan Ercan Kaygısız.
Heyecanlı mısınız?
Heyecanlıyım. İlk kez böyle bir hediye kazanıyorum.
Burcu Esmersoy tarafından telefonla aranan talihli duyduklarına önce inanamadı.
Büyük bir şakası değilse tabii ki.
Yok değil, gerçekten değil ya.
Slogan olarak diyecek ki Pascal beni uzaya götür.
Talihli isim seyahat öncesi yoğun bir hazırlık programından geçecek. Sertifikasını aldıktan sonra da uzaydan dünyayı seyredecek.
Şimdi ise yoruma gerek bırakmayan görüntüler.